Arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz derken oyun çöktü. Kendine gelsin bu oyun. Neredeyiz oyun? Karakterim nasıl, onun üzerinden puanlayın. Az önce bir tane kız olan <laughs> dedi. Haberim yok. Gerek yok çünkü. Mükemmel arabam var. Evim <laughs> mükemmel. Evet, şunu bir kapa ya. Lan benim niye hiç albüm falan yok? Ben öyle telefon alayım. Ben silah alsam mı ya? Ben tabanca alayım bir tane. Ya da ya almayayım. Telefon yeter. Şuradaki evi bir yok edeceğim. Boş ver, istemiyorum. Evet, yeni isterseniz yeni server'a geçebilirim ama gerek yok. İstemem. Beni ekleyecek varsa alın, gösteriyorum. Burada İlker. Bu arada geleceksiniz en azından saat kaçta çekerim? Bir düşüneyim. Çok bilmiyorum ama çekeceğim zaman ben anket falan yollarım. Şuradan bir yatağı bulabilirsem. Çünkü benim Türkiye'nin çocuğu hakkımda yorum yapmış tane bu çocuğu. Hadi la ha ha. Benim haline va va va. Hepinize söyledi. Anam. Arkadaşlar hapishaneden kaçmış tanesi. Vah vah vah. Hepinize söyledi. Hepinize söyledi. Hepinize söyledi.
Uf. Arkadaşlar buradaki Robux'lu ya. Ben burayı çok seviyorum. Niye bak. Oha, RP yapıyorlar arkadaşlar. RP varsa ben de varım. Hakkımda yorum yapmış bir tane. Bu çocuğu. Hadi ya Allah. A a a. Hepinize söyledim. Şimdi buradaki buranın kasası nerede? Buralarda bir yerlerdeydi. Yok, burada değil. Burada değil, şurada mıydı? Heh. Ben nereye koydum? Evet, let's go. Derken banlandık. Ya. Hemen ilk önce ne yapacaktım ya ben? Ayakkabı mı giysem lan? Ayakkabı güzel gözüküyordu. Bana yakışır. Oo. Şunu bir at. Şunu da at. Ben ne yapacaktım lan? Unuttum. Bu kim lan? Bu kim? Kimsin? Uf, arabam çekil. Önümden çekil. Arabam çekil. Önümden çekil lan. O zaman arkadaşlar ben de arabamı buraya çağırıyorum. Ana, yanlış arabayı çağırdık arkadaşlar. Sil şuradaki arabayı. Madem bozacaktın neden düzelttin? Madem bozacaktın neden düzelttin? Arkadaşlar bu arada Nurs oynayanlar var mı? Aa, git ya.
Ay sinene be.
Evet. Oo. Kitabını çalalım. Ama sil. Oğlum okul değişmiş. Ben bayağıdır buraya girmiyorum. Mükemmel piyano çalıyorum. Birazcık da o zaman gitar çalalım. Bu zengin gitarıdır. Bu da fakir gitarı. Tamam arkadaşlar. Çok elektrik yakıyor ya. Bir sürü de gereksiz sınıf var. Arkadaşlar araba mükemmel. Çok isterseniz turbo falan almaya deneyeceğim. Ben buraya evimi kurarım. Normal ev. Aykut Elmas sesi geliyor. Ama abim izliyor. O yüzden. Ne güzel evler gelmiş lan. Uf. Ben buradaki evi kurdum. Ya ben buraya şimdi nasıl park edeyim ya? Ben buraya park etmem için 10 yıl, 10 yılda bir Roblox oynamam lazım derken uy. Şekeri bir kilitleyelim. Şeyleri de şey yap. Pencereleri de ya da açayım. Birazcık karnım acıktı ya. Ben yemek yiyeceğim biraz. Ben neler var ya? Burada okullar nasıl gidiyor? Ben noodle yiyeyim. Noodle değil miydi lan? Şu zaman süt içen var. Sütü boş ver ya. Ben çikolata yiyeceğim. Şunu yiyeyim. Mükemmel.
Bu niye ultra mega? Derken ben burada birilerini esir tutarım. Bak burası değil. Bekle lan. Bir tane bak vardı. Şey bulmuş. Ha bak. Böyle bir bak var. Yani birisinin kılığına girip kandırmak istiyorsanız şunu da açık tutacağım. Açık tutunca arkadaşlar paranızı çalamıyorlar. Şurada biraz sıçayım. Ortaya sıçtım. Benim balkon yok mu? Ha? Madem bozacaktın neden düzen? Ben şimdi buraya bir tane merdiven koyup çıkacağım. Ondan sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şuradan çıkmıştım. Ama ya şurası çok zor diyor. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Devam için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.